Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de kelime egzersizi olarak bir collocations videosu çekmek istedim. Collocations ne demekti arkadaşlar? Bunlar kelime öbekleri, yani beraber giden kelimelerdi. İşte sadece school diye ezberlemiyorduk. Go to school diye ezberliyorduk. Do homework diye ezberliyorduk. Go shopping diye ezberliyorduk, değil mi? Bu şekilde beraber giden kelimeleri, collocation'ları kalıp şeklinde ezberlersek YDT ya da YDS sınavlarında çıkmış kelime sorularında çok rahatlıkla doğru sonucu bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi yukarıda bize fiiller verilmiş. Diyor ki fill in the blanks with the correct verbs. Doğru fiillerle boşlukları doldurun. Bakalım bire. Blah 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 respect. Respect ne demekti? Saygı. Saygıyı ne yapmak olabilir? Mesela raise dediğim burada arkadaşlar, raise'in birkaç tane anlamı var. Kaldırmak olabilir. Bir de raise children, çocuk yetiştirmek anlamı da var. Burada saygı yetiştirmek de olmuyor. Saygı yükseltmek de olmuyor. O yüzden bunu yapamam. İkiye bakalım. Show respect. Show göstermek, show respect saygı göstermek. Gayet ne oldu arkadaşlar? Mantıklı oldu. O zaman cevabım show respect, yani saygı göstermek. İkiye bakalım. Blah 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 natural disasters. Natural disasters doğal afetler. Doğal afetleri ne yapmak? Bunu zaten eledik. Üstünü çiziyorum. Destroy yok etmek. Doğal afetleri yok etmek olmaz. Raise artırmak, yükseltmek. Doğal afetleri yükseltmek. Hayır. Prevent önlemek. Prevent natural disasters doğal afetleri önlemek. Bakın gayet mantıklı bir collocation oldu. O zaman prevent de gitti. 3. Blah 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 awareness. Awareness farkındalık. Farkındalık ne yapmak olabilir arkadaşlar? Raise awareness. Bu çok güzel bir kalıptır. Raise awareness farkındalık yaratmak. Farkındalığı artırmak demek aslında arkadaşlar. Tamam. Raise awareness farkındalık yaratmak çok önemli bir collocation'ımız. Forests ormanlar. Ormanları ne yapmak olabilir? Make forest olmaz. Orman yapmak. Apply for başvurmak. Bu da ormanlara başvurmak olmaz. Destroy forest. Yani ormanları yok etmek diyebiliriz arkadaşlar. Bunu da eledim. Blah blah an excuse. Bahane. Bahane üretmek, bahane uydurmak derken arkadaşlar hangi kalıbı kullanıyoruz? Make an excuse. Make an excuse. Bahane uydurmak ve son olarak da apply for a job. Yani bir işe başvurmak arkadaşlar. Apply for her zaman for preposition ile gider. Evet, önemli 6 tane collocation'a bu videoda yer verdik.